Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ilk videomu çekiyorum sizlerle birlikte. Siz de beni izleyeceksiniz. İlk Brawl Stars videomu çekiyorum sizlerle birlikte. Sizlere hesabımı göstereyim. 29 karakterim var. 34 karakterde 29 karakterim var arkadaşlar. Çıkmayan karakterlerim Spike, Leon, Crow, Frank, Jin, bir de Sprout arkadaşlar, yeni gelecek karakter. O da yeni savaşçı geliyor. Arkadaşlar ben video başlamadan önce bir kulüp kurmuştum. Böyle bir T-Rex diye bir kulüp kurdum. Arkadaşlar bu kulübe gelebilirsiniz. Bu kulübe geldiğinizde sizlerle tanışacağım. Ve birlikte kupa kasacağız. Birlikte bu videoları çekeceğiz sizlerle birlikte. Beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Haftada bir video gelecek. Eğer like sayısı ve izlenme sayısı yükselirse haftada 2-3 videoya kadar çıkabilir bu sayı arkadaşlar. Yani böyle. Şimdi ben buradan bir karakter seçeyim. Kimi seçsem, kimi seçsem. Abi ben Sandy ile oynamak istiyorum abi. Ben Sandy ile oynamak istiyorum tek hesaplarımın savaş kırıntılarında. Ben tek girmeyeyim ya. Aynen çift gireyim. Çift hesaplaşma bir Sandy ile atalım abi.
I guess I have to do stuff.
Şöyle. Bu arada arkadaşlar biraz kasıyor. Bir dakika dur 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 Jesse. Şu Jesse ve Jackie güzel ikili yani. Şöyle. Hadi. Ah tamam. Süper abi. İki takım abi ne ara hesaplaşma girdi iş. Şimdi arkadaşlar 7 kupa garanti. 7 kupamız garanti olacak. Garanti. Şimdi neredeler abi? Kaç yüklü takım? 6. Tamam. Bizden yani çok fazla bir şey yok yani. Enerji. Artık 7 olduk biz. Onlarda sadece bir tane altılık oldu. Abi robotu için çektik mi? Abi biz ne yaptık? Zaten sen de çok hızlı değil ki. Beni gel. Ah tamam. Şimdi 10 olalım. Yanımda da Koki diye bir arkadaşımız var benim. Bu videodan da ona selam gönderelim.
Aha. Rico. Üf. Üf kardeşim. 11'liyiz biz. Ultimi de atayım son anda. Tamam. İlk maçımızı aldık. Birinci 9 kupa ve sen 11 rütbe yaptım. Rütbe atladık. Güzel oldu. Sandy'li 80 tane jeton geldi. Bir tane kutu hakkımız var. Aynen. Kutu açalım. Hadi abi bir aksesuar ver artık ya. Bir tane aksesuar ver ya. Daha fazla arkadaşlar böyle bu tarz Brawl Stars videolara gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoya like atın. Evet, videoya like atın. Ben de daha fazla Brawl Stars videoları çekeyim. Ben abi buradan sileceğim ha. Şuraya yazalım. YouTube. Bir dakika dur abi. Şuraya iki nokta koyalım. YouTube. Abicim. YouTube abi. Brawl Stars. Brawl TV. Bir dakika. Brawl TV. YouTube Brawl TV'den beni izleyebilirsiniz. Kulüp. Bir dakika, kulüp. Kulüp yazıyor ya. Takip edin. Nokta. Takip edin. Tamam, bu kadarlık yeter. Şimdilik katılıma açık yaptım ama 2000 kupa gerekiyor. Şimdi Sandy'yle girdik bir maç. Bir de Mr. P ile girelim. Bu arada arkadaşlar bu videonun amacı da hem tanışmak da ama ikinci amacımız da var. Arkadaşlar ikinci amacımız 10.000, bugün 10.500 kupaya ulaşmak. 10.500 kupa olacağız bugün. Kupa kasa kasa 500 altını almak istiyorum bugün. Tamam, şimdi kimi alalım abi? Cidden kimi alalım? Max desek olmaz. Dynamike'ı alalım bir. Dynamike'la güzel kupa kasarım ben. Güzel oynarım. Abi yalnız kasması var ya, efsane ötesi olacak. Ama işte benim oyunum böyle. Telefon öyle.
Allah kahretsin. Neyse robotu mu çeksek diyeceğim ama Nita var şurada. Abi. Allah. Öldük abi ya. Kesin öldük. Lan gel. Abi. Of ya. Eksi 3 diyorum. Eksi 3. Tamam. Sinirlenmek yok abi. Sinirlenmeyeceğiz. Bir tane de CT geldi. Bir tane daha kutu hakkımız var. Çıkmıyor ya. Supercell inat. İnat abi. İnadın ötesi. Bu arada dükkanıma da bakalım. Arkadaşlar daha dün şey çıkarmıştım. Bibi. Dün Bibi çıkarmıştım. O dükkana 49 tane taşa bir tane mega kutu var. Ben abi omuz darbesi savaş topu girmek istiyorum. Savaş topunda kimle güzel oynanılır? Herkesin sesini duyar gibiyim. Savaş topunda hangisi güzel oynanır? Herkesin seslerinizi duyabiliyorum. Max ve çok güzel oynanır savaş topu. Max'le birlikte arkadaşlar savaş topu girdim. Şu anda. Ama kasmasın. Öbür takım çok, evet, güzel. Kötü değil, fena değil yani. Bir dakika, dur dur dur, pas verdim, al. Ha, tamam verdik, Penny'e verdik. Penny oradan.
Let's go, come on, zip zip.
Bu arada arkadaşlar güncellemenin gelmesi az kaldı. Yeni savaşçı Sprout da geliyor. Bakalım arkadaşlar Sprout'u çıkarabilecek miyiz geldiğinde? Bence ben çıkarırız. Ben çıkaracağımıza inanıyorum yani. İnanıyorum. Şöyle. Bir dakika abi. Tamam, son anda golü yemedik diyebilirim yani. Şimdi ben Penny'e vereceğim pası. Penny. Abi. Neyse al şu topu sen kanka. Al aynen kanki. Şimdi abi bizimkiler de gol atmıyor ki. Neden gol atmıyor bizimkiler acaba? Sadece beni bekliyorlar ya.
Hadi lan. Çok süper gol yemedik ya. Abi ben abi az mı açmayacağım ben ya. Bu ne ya? Çok kasıyor diyebilirim.
Faster than lightning.
Tamam ver abi. Ver ver ver. Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum noob musun sen? <laughs> Arkadaşlar noob da herhalde adam.
Let's go. Come on.
Yani Allah'ım inanamadım. İlk defa ben böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Abi ya Allah'ım. Ne yapalım şimdi? Tamam ben bir kere arkadaşlar ben bunlardan girmek istiyorum. Şunlardan ben bir gireyim. Evet arkadaşlar girdim ben maça diyeceğim. Ah! Abi bir an ulti basar ödüm patladı yani. Bir dakika. Abi ne oluyor lan? Çok fena aynen süpersin. Bunlar çok prolar ya. Bizim takım bayağı pro. Eyvallah şunu alalım bir. Dur dur ben ölmeyeyim ben ölmeyeyim. Ben ölmeyeyim. Üf 142 zehirler ne oldu arkadaşlar benim beynim döndü ya. Ananı satayım ultili. Ultili herif seni. Bu şeri çok can yakıyor ya. Aa! Abi bu şeliye ölürüm. Bizim ayı biliyor aslında. Şelini falan her şeyi biliyor. Hadi bir ulti. Lan şu Crow'u alın. Evde muhabbet kuşu diyenler olacak ama. Hadi adamsın. Bu ne var ya abi adam gibi adam ya. Çok. Bunlar hackerlar benim yanımdakiler ya. Bunlar sanki 20 seviye yapmışlar arkadaşlar. Dur son saniye ölmeyeyim. Tamam ben de bir kişi aldım yani. Evet.
Evet, destansıları 33 tane aldık. Orada ben bayağı geciktim ya. Birkaç gün kaldı. 5 gün falan kalmıştır. Aynen. 4 tahmin ettim. 5 gün 9 saat. Şunu bir haftadır yani bekliyorum. Hiç oynamadım bir haftadır. Şimdi ne yapalım? Biraz Leon'u deneyelim. Leon'u deneyelim dedim. Abi kasmazsan süper olacak ya. Neyse, relax relax abi.
What's this?
Neyse, çıkalım abi biz. Videoyu da burada bitirelim. Arkadaşlar, bu videodan bu kadardı. Daha fazla bu tarz videolar için arkadaşlar 100 like atın. Evet, 100 like atabilir misiniz? Ben size güveniyorum. Hatta siz 100 like ve ilerisine atarsınız. Bu videodan da bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. 10.500 kupa yapamadık. Bu internetim kastığı için ama söz, bir dakika videoda internet kasması olmayacak arkadaşlar. İnternet diye bir şey, internet kasmayacak yani, öyle diyeyim. Görüşürüz.